Şimdi bana bir bak lan Bir mini mikrofonda ben ceza Patlayan bir bomba anlat derdini lan Bana bir bak beni bir gör beni bir duy Beni bir dinle hisset al için lan Al için lan Şimdi bana bir bakınız akınız underground'ı kafaya takınız Yakınız alev eviniz her yeri Mehmet Can'la ateşe verdik her geri Bu merkezi bir sistem Çamura gir ve pisten işte Bana bak beni gör beni dinle Kızlar çıldırmış erkekler baygın salgın hastalıksa rap yok Bad trip bak şimdi anlat derdini lan anlat derdini Patlayan bir bomba geldi mi Kalk şimdi haksız kalk seni kalk de prakta zamanı kat atsız Tartsızsın arsız Kalmışsın kansız Olmazsın yansız Sen olmuşsun hırsız Şimdi bana bir bak lan yeah. Bir menem mikrofonda ben ceza Patlayan ve bomba anlat derdini lan Freestyle ya Şimdi beni bir dinle Post uh -huh. for us on the ground da gel dinle Ya ya Bimin mikrofonunu getir uh -huh. Lan anlat derdini Lan işte anlat derdini uh -huh. bir bomba geldi mi Bimin o mikrofonda ceza uh -huh. Madan önce sana kafana. <laughs>